Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü videomuz tekrardan telefondan define bulunur mu? Telefondan nasıl yükleme yaparız? Telefondan nasıl Google Earth üzerinden bir şeyler bulmaya çalışırız? Bize gerekli olan bir tane Google Earth, bir tane de Snapseed programı. İlk başta şöyle bir, ben bir tane nokta belirlemiştim kendimce. Hemen direkt işe başlayalım. Şöyle bir tane bu bölgede bir şey belirlemiştim. Oradan başlayalım, hiç yer aramayla uğraşmayalım. Şöyle bir döndürelim. Şöyle bir geri alalım. Yakınlaşabildiğimiz kadar yakınlaşalım. Dümdüz arazide kabak gibi bir tane tepe. Bunun üzerindeki incelemeyi yapacağız. Şöyle baktığımız zaman da metre hesabı yaptığımızda iki yüz yetmiş beş metre, yani bayağı büyük bir alan. Şimdi buranın gelelim kartpostal oluştur. Kartpostal oluşturduk. Nereden açalım? Snapseed programından tıkladık. Resmimiz geldi. Şuraya tıklıyoruz. Ne demiştik? Şimdi şuradaki ve şuradaki program üzerinde, e, işlemimizi yapacağız. Tıklayalım. İlk başta burada arkadaşlar sormuşlar sadece bu renkler mi var diye. Evet, sadece bu renkler var ama şu R G B dediğin, e, yeşil, kırmızı, sarı, mavi tonlarını bir arada toplayan renk bu. O yüzden R G B olarak geçiyor. Şöyle yavaştan başlayalım. Kaldırdık. Tabii siz kendi çalışmalarınızı rahat rahat yapın arkadaşlar. Biz burada bir şey var mı yok mu değil, sadece programı bir nevi öğrenmek için işlem yapıyoruz. Geldik. Yeşil koyalım birazcık. Şöyle şunu da indirelim.
Biraz da mavi ekleyelim. Biraz koyulaştırma bölümüne geçelim. Şunlar. Geçen sefer koyulaştırmadan yapmıştık. Şimdi yoğun koyulaştırmaya yaptık. Tekrardan şuradan bir oynamamızı yapalım. Şöyle baktığımız zaman aslında böyle pek de hani, e, bir şey de görünmüyor. Hani, hani sonuçta iç incelemeyi yapıyoruz ya burada. Birazdan tam böyle sonucumuzu alırız. Bir daha R G B diyelim şöyle. Şimdi arkadaşlar bizim amacımız bir şey var mı yok mu gibisini incelemek. Şöyle baktığımız zaman da hani her bir sürü renk, bir sürü işlem yapıyoruz. Şu anda hani, e, daha önceki videomda bir artı, böyle parlama, şuralarda bak hiçbir şey yok. Hani bir oda görüntüsü, ne bileyim bir malzeme görüntüsü. Demek ki bu kurudan yapılmış bir tane yer. Bir şey de belli olmuyor. Zaten şöyle bir kırmızılık var ama muhtemelen o da birazcık yükseklikten dolayı, yani yüksek bölge olduğu için <clears throat> ondan kırmızı veriyor. Şöyle biraz da kırmızılaştıralım. Şuradan biraz mavi ton eklememizi yapalım.
Şimdi burayla işimiz bitti. Çünkü bir şey yok arkadaşlar burada. Şunu kaldıralım. Şuradan OK diyelim. OK tuşumuz nerede? Şurada. OK dedik. Şimdi tekrardan geldik ayar tarafına. Bu sefer mesela bulduğunuz bölgeyi ne yapacaksınız? Büyüteceksiniz. Bak. Şöyle birazcık büyütelim. Şu şekilde böyle hangi bölgeyi kurcalıyorsunuz? Hangi bölgeden bir şeye bakıyorsunuz? Buradan yakınlaştırma özelliğiyle işinizi hallediyorsunuz arkadaşlar. Şöyle biraz daha yakınlaşalım. Şöyle. Yani bir şey yok. Ee, yapmak isteyen arkadaşlar bu şekilde. Zaten şurada ufak bir şey gibi görünüyor ama belki vardır. Belki yoktur. Bir şey diyemem. Mezar tarzı gibi. Videomuz böyle kısa. Yani kısa dediysem biraz böyle net oldu. Yani kolay yapılabilir bir video oldu. Bu şekilde arkadaşlar isteyen, yani her baktığımız yerde bir şey çıkacak değil. İsteyen arkadaşlar programlar zaten e, gösteriyor. Google Earth A P K indiriyorsunuz. Bu da Snapseed indiriyorsunuz. O şekilde işlemini devam ediyorsunuz. İşlem bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.